Bolu merkeze bağlı Yuva köyünde Kurban Bayramı'nda başlayan zehirlenme vakalarının ardından bir kişi yaşamını yitirdi. 145 kişi de hastaneye kaldırıldı. Kanlı ishal ve mide bulantısı şikayetiyle hastaneye sevk edilen vatandaşlardan bazıları böbrek yetmezliği nedeniyle günlerce yoğun bakım ünitesinde yaşam mücadelesi verdi. Çevre illerdeki hastanelerde tedavi altına alınan hastalardan 144'ü taburcu edildi. Bazı vatandaşların yapılan tetkiklerinde vücutlarında hayvansal atıklardan insana bulaşan İTEK bakterisine rastlandı. Köye içme suyu sağlayan kuyularda inceleme başlatılmasına rağmen vatandaşların zehirlenmesine neyin sebep olduğu henüz açıklanmadı. Hastanelerde yapılan tedavilerin ardından taburcu edildikten sonra köylerine dönen vatandaşlar kalıtsal hastalıklar yaşadıklarını belirterek sorumluların bir an önce bulunarak cezalandırılmasını istedi.
Hiçbir hastalığım yoktu. Tansiyon, hiçbir şey yoktu. Ben de tansiyon da başladı. Epilepsi, kalp hastalığım, kalp yetmezliğim falan hep yani birçok hastalığa sahip oldum. 7 aylık erken doğum yaptım. Bebeğim de 2 ay küvezde kaldı. Kayınvalidem gidip bakıyordu, kontrol ediyordu falan. Ben de bu süreçte Ankara'daydım. Yoğun bakımlar, entübe oldum. Olmuşum yani anlattıklarına göre. Doğru. İşte zor zamanlar geçirdim yani. Bebeğim de şu anlık gözle görülür bir şey yok ama ilaçlar kullanıyor. İlaç veriyorum. Ben de 5-6 tane kullandığım ilacım var. Yani hala ilaçlar zaten beni sersemletiyor. Emziremiyorum. Ondan sonra işte baş dönmesi, göz kararmaları, gözümde problemlerim var. Öyle. Yani herkes sessiz. Kimse bir şey yapmıyor. Artık bu olayın bir açığa kavuşması lazım yani. Çünkü herkes çok çekti. Ben kendimden geçtim. Bir sürü küçük çocuk vardı. Ben onlara ağladım bile yani. Yani ben o kadar acılar çektim. O küçük çocuklar ne yaptı? İşte su diyorlar. İşte kimyasal, bilmiyorum, kimyasal atıklar karıştı diyorlar. Ya daha net belli değil yani. Daha açığa çıkmadı. Araştırılıyor mu bilmiyorum. Artık yani kimsenin çektiği yerine kalmasın yani. Bu kasıtlı yapılan bir şeyse kimsenin yanına da kalmasın.
Sadece elimi yıkayıp dişimi fırçaladıktan sonra hiçbir hastalığım olmadığı halde kanlı ishalim, baş dönmelerim, kusmalarım başladı. Çocuğumun tedavisi yarım kaldı. Biz ikimiz aynı hastanede, aynı odada tedavi gördük kızımla ikimiz 12 gün boyunca. Çocuğum gözümün önünde acılar çekti. Ben bakacak kimse olmadığı için kendi acılarıma rağmen çocuğuma baktım. Bize bu acıları yaşatanlar bulunsun.
Hani ben çocuğumu gözümün önünde inlemesini duyarken bana verilen ilaçlar dalaklarıma, iç organlarıma zarar verdi. Dalağımdan nefes alamazken çocuğuma baktım. Hani bunun sebebi her neyse artık ortaya çıkarılsın. Biz yaşadığımız hiçbir günü unutmadık. Artık unutulmasına da izin vermiyoruz. Neyse arkasında duracağız. Davaysa dava, sorumlusu her kimse. Biz yaşadıklarımızı gerçekten ağır bir şekilde ödedik bedelini. Sebep olanlar da ödesin. Baş dönmesi, tansiyon hastalıklarım oldu daha bu yaşta ve hiçbir sorunum yokken. Çocuğum anne başım dönüyor diyerek uyanıyor. 2 ay oldu biz tedavimizi bitireli. Hala çocuğumun şikayetleri var. Hala çocuğum tedavi görüyor. Gidip kan veriyoruz, tedavilerine devam ediyoruz. Lütfen ne olursa olsun bunu yapanlar bulunsun. Bu doğal bir olay değil. Kimse örtbas etmeye de çalışmasın.
Nörolojik anlamda çocuğumda tutunmalar oldu. Sağ elini tam anlamıyla kullanamıyor. Konuşmasında tamamen yoğun bakım sonrası entübe edildikten sonra konuşması kaybetti oğlum. Çok sağlıklı bir evladım vardı ama hastaneden çocuğumu